İki, üç.
Hadi bismillah.
Ne yapacaksın?
Bizim kamerayla çeksen şuraya şeyimi sokacağım.
Yok yok hayır. O sakat. Öyle olması.
Üç, iki, bir.
Ne yapacaksın? Kız! Gülüşe bu ayıyla uy- uyuyor. Diyor ki bu benim can arkadaşım, can dostum. İsim bulabildin mi ona?
Bundan da can dostu oldu.
Luna'nın da can dostu ağzında oyun oynuyordu ayıcıklarıyla. Kız öyle oyun mu olur? Bak bak bak.
Anne çok mu tehlikeli olur?
Hı. Çok tehlikeli evet.
<laughs> Bekle onu.
Annem yapmasan mı acaba?
Yaparım ben.
Hı.
Yaparım ben. <laughs> Uçuyor. Bir saniyede yüz kere bunu yapabilirsin uçuyor.
Öyle mi? Dene bakalım. <laughs>
<laughs>
Hı. Yok.
Anne biliyor musun bir de?